Techno Fun'dan herkese merhaba dostlar, ben Tuna. Biliyorsunuz son zamanlarda bir araç kaybolma sorunu vardı. Menyoo'dan spawn ettiğimiz bazı araçlar direkt yok oluyordu birkaç saniye sonra. Onun çözümü aslında Menyoo'nun son sürümü olması gerekiyordu ama Menyoo'da güncelleme vermedi. Yani bir nokta dört sürümünde kaldı. Zaten fazla güncelleme vermiyor son zamanlarda. O yüzden biz de çözümü farklı bir şekilde arıyoruz. Yine Menyoo kullanarak araçlara spawn ediyoruz ama ekstra bir şey yüklememiz gerekiyor ve bu sayede silinmiyorlar. Rampage Trainer yüklememiz gerekiyor ve ben bu Rampage Trainer'ı biraz düzenledim. Normalde ilk girişte falan böyle karşılama ekranı geliyor. Ne bileyim F dörtte açılıyor falan. Bunlar çakışıyordu F dörtte açılması falan. Biraz değiştirmesi de ta ayarlarda falandı. O yüzden ben hepsini düzenledim. Bunu F on bir tuşuna aldım ve girdiğiniz zaman karşınıza hiçbir şey gelmeyecek. Hatta bunu açmanıza bile gerek yok. Şimdi size vereceğim linkten indiriyorsunuz ve bunu açtığınız zaman Rampage klasörünü açıyoruz ve içerisinde dört tane dosya var. Bunu oyunumuzun kurulu olduğu yere atıyoruz. Benim oyunumun kurulu olduğu yer burası. Bunların dört dosyayı da şöyle atıyorum. Değiştirilsin mi diyor. Evet. Taşıma işlemi tamamlandı. Daha sonrasında oyuna giriyorum. Evet, şimdi oyuna girdim. Normalde F on bir tuşuyla açılıyor ama ben açmama bile gerek yok. Sadece yüklü olması, yani en başta oyuna girmeden yüklemeniz ve daha sonra oyuna girmeniz yeterli. Ben Menyoo'dan yapacağım. Menyoo normalde biliyorsunuz son sürüm olmadığı için bazı araçlar spawn ederken kayboluyordu. Hemen deneyelim. Yükledikten sonra kaybolacak mı? Şu sekiz F Drafter diye bir araç var. <laughs> En çok bu yok oluyor. Herkesin dilinde. Bakın şimdilik hiçbir sorun yok. Biraz süreyim şöyle. Bazen geç kaybolabiliyor, böyle otuz saniye kırk saniye de sürebiliyor kaybolması. O yüzden şöyle biraz süreyim. Bir sıkıntı yok. Zaten sorunu çözmüş olduk. Mesela şu Rocket Voltic diyor. Bu aracı deneyelim. Bu normalde bildiğim kadarıyla yok oluyor. Hop, bir sıkıntı yok, görüyorsunuz. Italy G T B aracı vardı bu. Bu kesinlikle yok oluyordu. Ben bunu eminim yani. Sorunu çözmüş olduk. Yani menyoo üzerinden yine aynı şekilde araçları spawn edip kullanabileceğiz. Hiçbir şekilde Menyoo'dan başka şeyi kullanmamıza gerek kalmayacak. İsterseniz ben F on bir tuşuna atadım. Çünkü F on bir pek kullanılan bir tuş değil modlar açısından. O yüzden F on bire atadım. Buradan isterseniz bu modu da kullanabilirsiniz. Çünkü F dörtte Script Hook ve nokta net olduğu için birbiriyle çakışıyordu. İkisi aynı anda açılıyordu. İkisi aynı anda kapanıyordu. Modu kullanamıyorduk. O yüzden F on bir tuşuna atadım ki rahat rahat isterseniz kullanabilirsiniz. Ama kullanmanıza pek de gerek yok. Çünkü yükleme amacımız spawn edilen araçların silinmemesi gerekiyordu. O yüzden böyle bir yola başvurduk ve şu an için sıkıntısız çalışıyor. Sürüm güncellemesi olduğu zaman oyunda bu bazı araçlar maalesef spawn edince gidiyor. O yüzden güncel sürüm bir trainer yüklenmesi gerekiyor. Rampage güncelleniyor şu an en iyi şekilde. Menyoo maalesef güncelleme vermiyor bu konuda ama zaten Menyoo sıkıntısız çalışıyor. Tek sorun oydu, onu da halletmiş olduk. Şu an Menyoo'yu içiniz rahat bir şekilde kullanabileceksiniz. Dostlar bu sorunu da böyle çözdük. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sorularınız olursa yine aşağıya yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.